Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Melis Derviş. Bugün cümlede anlam konumuzun 3. videosuyla sizlerleyim. Başlamadan önce küçük bir şey söylemek istiyorum. Videoda tıkırtı tarzında ses duyarsanız şimdiden kusura bakmayın, özür dilerim. Tavşanım Bambi'den geliyor ve Bambi şu an yemini yemekle meşgul. O yüzden çok azıcık bir ses çıkarıyor. Kusura bakmayın deyip diyorum ve cümlede anlam 3 videomuza başlıyorum. Anlamlarına göre cümleler. Bir öneri yani teklif cümleleri nedir? Hemen bir söyleyelim. Bir sorunu çözmek veya daha iyiye ulaşmak için görüş ve düşüncelerin öne sürüldüğü cümlelerdir. Daldaki elmayı almak için merdiven kullanmalısın diyor. İkinci örneğimizde ise bu işe sabırlı yaklaşmanız daha doğru olacak diyor. 2. Varsayım cümleleri. Gerçekleşmemiş bir olayın gerçekleşmiş gibi ya da gerçekleşmiş bir olayın hiç gerçekleşmemiş gibi kabul edildiği cümlelerdir. Genellikle tutalım ki, farz edelim, düşün ki ya da diyelim ki gibi cümlelerle, ifadelerle kullanılır. Şimdi örneklerimize baktık. Diyelim ki bu uçağa yetişemedin. Tut ki paran yetmedi ve o kalemi alamadın. 3. Eleştiri cümleleri. Bir yapıtın, bir insanın veya bir durumun doğru ya da yanlış yönlerini belirten cümlelerdir arkadaşlar. Genellikle iki şekilde olur. Bir olumlu eleştiri, iki olumsuz eleştiri olmak üzere. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Konuları açık ve anlaşılır bir dille ele almış. Bu olumlu bir eleştiridir. Bu firmanın ürünleri eskisi kadar kaliteli değil derken bu olumsuz bir eleştiridir. 4. Öz eleştiri cümleleri. Kişinin kendi davranışları üzerinde yürüttüğü yargıları içeren cümlelerdir arkadaşlar. Düşünmeden konuşarak arkadaşımın kalbini kırdım. Örneğimizde yine kendini eleştirdiği bir cümle. 5. Davranış cümleleri. <coughs> Çok özür dilerim. Birine veya bir şeye karşı sergilenen hal, hareket, muamele, tavır ve tutumları anlatan cümlelerdir. Yıllardır görmediği dayısına doyasıya sarıldı örneğimizde bir davranış, bir tutum var. 6. Ön yargı cümleleri. Bir kişi veya bir durumla ilgili belirli şart, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu ve olumsuz yargıları belirten cümlelerdir diyoruz. Hemen bakalım. Bu işi kesinlikle başaramayacak. Bu kitap bu yılın en çok okunan kitabı olacak. Bakın, bu işi kesinlikle, kesinlikle başaramayacak derken burada olumsuz bir ön yargı var. Bu kitap bu yılın en çok okunan kitabı olacak derken burada da olumlu bir ön yargı var. Geldik 7 uyarı cümlelerine.
Uyarı cümleleri nedir? Kişi ya da kişileri yanlış davranışlarından uzak tutmak için bir konu, sorun ya da olumsuz bir durum ile ilgili ikaz ve hatırlatmaları içeren cümlelerdir. Kışın zincir takmadan yola çıkmayın denilmiş. Burada olası bir kaza durumunu önlemek için kışın zincir takmadan yola çıkmayın diye uyarı yapılmış. 8. Görüş cümleleri. Bir olay, varlık veya düşünce üzerinde varılan yargıyı belirten cümlelerdir. Resim sanatı insanı dinlendirir diye de örnek verebiliriz. Şimdi geldik 9 yakınma yani şikayet cümlelerine. Yakınma bir durumdan duyulan rahatsızlığı ifade eden cümlelerdir arkadaşlar. Gittiğinden beri hiç aramadı demiş. Yani onu aramamasına kırılmış. O yüzden bir başkasına şikayet ediyor. Bakın, yakınma cümleleri bir başkasına şikayettir. 10. Hayıflanma cümleleri. Hayıflanma nedir? Bir kişinin herhangi bir olaydan veya yapmadığı bir işten dolayı duyduğu üzüntüyü anlatan cümlelerdir arkadaşlar. Öğretmenin anlattıklarını keşke defterime yazsaydım dediğinde kendi kendisine yapmadığı bir şeyden dolayı üzüntü duyuyor. 11. Pişmanlık cümleleri. Pişmanlık, yapılan bir hata veya yanlış sonucunda duyulan üzüntüyü belirten cümlelerdir arkadaşlar. Keşke ona bu sözleri söylemeseydim demiş. Burada bir üzüntü var. Şimdi dikkat edelim. Hayıflanma cümleleri ile pişmanlık cümleleri arasındaki fark şudur arkadaşlar. Hayıflanma cümlelerinde yapılmayan bir işten dolayı duyulan üzüntü anlatılırken, pişmanlık cümlelerinde ise yapılan bir işten dolayı duyulan üzüntü söz konusudur. 12. Sitem cümleleri. Bir kimsenin yaptığı bir hareketten dolayı duyulan üzüntünün, kırgınlığın dile getirildiği cümlelerdir arkadaşlar. Davete bir beni çağırmamışsın diyor. Bakın burada kişinin kendisine sitem ediyor. Dikkat! Sitem cümlesi ile yakınma cümlesi farkı nedir? Şimdi sitem cümlesinde demin dediğim gibi bir durumdan veya bir kişiden duyulan rahatsızlık kişinin kendisine söyleniyor. Ama yakınma cümlelerinde bir durumdan veya bir kişiden duyulan rahatsızlık başkalarına anlatılıyor. 13. Küçümseme cümleleri. Şimdi bir kişiye veya bir olaya değer vermeme, onu küçük görme, önemsememe, hafife alma anlamı taşıyan cümlelerimize küçümseme cümleleri diyoruz. Sen kim, sanatçı olmak kim cümlesinde karşısındakini küçümsemiş gördüğünüz gibi. 14. Azımsama cümleleri.
Bir şeyin miktarca az olduğunu, yetersiz görüldüğünü ifade eden cümlelerdir. Bu kadarcık ücretle çalışmam demiş. Yani miktarını, nasıl desem, miktarca az olduğunu, yetersiz olduğunu dile getiriyor gördüğünüz gibi. 15 şaşırma cümleleri. Beklenmeyen bir durum karşısında ne yapacağını, nasıl davranacağını bilememe, hayrete düşme anlamı taşıyan cümlelerimizdir. Böyle ansızın gideceğini hiç düşünmemiştim diyor mesela. Ve hani gittiğini bilmiyor. Bir anda oluşmuş, bir anda gelişmiş ve çok şaşırmış arkadaşlar. Şimdi geldik beklenti cümleleri. 16 beklenti cümlelerimiz. Gerçekleşmesi beklenen davranış ve işleri bildiren cümlelerdir. Beklentiler bazen gerçekleşir, bazense gerçekleşmez arkadaşlar. Sınavdan yüksek not almayı umuyorum demişiz. Şimdi bu evet bazen gerçekleşir, bazen gerçekleşmez dedik. Belki sınavdan evet gerçekten yüksek not aldı, bazen ya da sınavdan düşük not aldı. Dediğimiz gibi bazen gerçekleşir, bazen de gerçekleşmez bu cümlelerimiz. 17 özlem hasret cümleleri. Geçmişte yaşanan günlerin tekrar yaşanma isteğini ya da bir yeri veya kişiyi görme isteğini dile getiren cümlelerdir arkadaşlar. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Fırsat olsa da onu tekrar görebilsem demişiz. Yani bir özlem var, onu tekrar görebilmek istiyor. 18 tasarı cümleleri. Gelecekte yapılması planlanan işlerin belirtildiği cümlelerdir. Önümüzdeki ay tatile çıkmayı düşünüyorum cümlemiz bir tasarı cümlemizdir. Dediğimiz gibi gelecekte yapılması planlanan işlerin belirtildiği cümlelerdir. Burada da önümüzdeki ay tatile çıkmayı düşünüyormuş, planlıyormuş. 19 tahmin cümleleri. Akla, sezgilere, gözlemlere veya bir takım verilere dayanarak olacak bir şeyi önceden kestirebilme sonucunda ortaya çıkan cümlelerdir arkadaşlar. Gökyüzü bulutlarla dolu, yağmur yağabilir. Yani gökyüzünün bulutlarla dolu olmasından yağmur yağacağını tahmin ediyor. Ya da şu anda öğretmen derse başlamıştır. Ders saatini eğer biliyorsa öğretmenin aşağı yukarı ne zaman derse gireceğini, ne zaman dersin başlayacağını tahmin edebilirsiniz. Bu da tahmin cümlelerine örnektir. 20 olasılık yani ihtimal cümleleri. Gerçekleşmesi kesin olmayan bir olayın veya bir durumun ortaya çıkmasının beklenilmesi, umut edilmesiyle ilgili cümlelerdir. Sanıyorum o konu anlatılmadı. Yani bir olasılık var. Emin değil, ihtimal. Bambi.
Kusura bakmayın arkadaşlar, Bambi yem yediği için biraz fazla ses çıkarıyor olabilir. Çok özür diliyorum. Yani başka odaya da koyamıyorum onu şu an. Çok özür dilerim. Şimdi 21 çaresizlik cümlelerine geldik. Bambi eğer izin verirse. Olay ve durumlar karşısında yapılabilecek herhangi bir şey olmamasıdır arkadaşlar çaresizlik cümleleri. Bu olay onun elini kolunu bağlamıştı diyoruz. Yani olay karşısında hiçbir şey yapamıyor. Eli kolu bağlanmış, çaresiz bir şekilde bekliyor. 22 beğeni cümleleri. Bir varlığa veya bir olayın sonucuna yönelik beğenme, takdir etme, övme ya da onaylama işini bildiren cümlelerdir. Araba dediğin böyle rahat ve geniş olmalı. Bakın bir arabada en beğendiği özellik rahatlık ve genişlikmiş. Bu da beğeni cümlelerimize örnek. 23 onay cümleleri. Onay yapılan bir işin ya da davranışın yerinde ve doğru olduğunun kabul edildiği cümlelerdir onay cümleleri. Hemen örneğimize bakalım. Öğretmenine saygı göstererek yerinde bir davranış sergiledi örneğimizdeki çocuğun saygı göstererek yerinde bir davranış sergilemesi onay cümlelerine örnektir. Onay almış yani. 24 abartma cümleleri bir şeyi olduğundan çok veya az göstererek anlatan cümlelerdir. Pire kadar boyuyla bana kafa tutuyor örneğimizdeki pire kadar boyu abartılmış. Çok çok küçük değildir herhalde pire kadar. 25 endişe kaygı cümleleri. Şöyle yaklaştıralım. Endişe kaygı cümleleri. Olumsuz bir durumun gerçekleşme olasılığından dolayı duyulan kaygıyı anlatan cümlelerdir. Hemen örneğimize bakalım. Acaba yolda başına bir şey mi geldi demişiz. 26 gözlem cümleleri. Bir varlığın, durumun veya olayın niteliklerini gözleme dayalı olarak anlatan cümlelere gözlem cümleleri diyoruz. Yazarın çalışma masası darmadağındı. Yazarın odasına bir gözlem yapmış ve yazarın çalışma masasının çok dağınık olduğunu gözlemlemiş diyebiliriz. 27 kesinlik bildiren cümleler. Şüphe ve olasılık barındırmayan, anlamında kesinlik olan cümlelerdir. Genellikle nesnel anlatımlı cümlelerdir arkadaşlar bunlar. Hemen bakıyoruz. Ayılar somon balığını sever. Evet, nesnel bir cümle, kesinlik barındırıyor. Sever diyor. Sevebilir falan demiyor. Sever diye kesin kullanıldığı için kesinlik bildiren cümlelerimize örnektir. 28 kararlılık bildiren cümleler.
Hemen bakıyoruz. Kararında direnme, kesin karar vermiş olma durumu belirten cümlelerdir. Sorulara asla cevap vermeyeceğim diyor. Sorularına asla cevap vermeyeceğim derken kararı kesin arkadaşlar. Bir kararlılık var. Asla cevap vermeyeceğim diyor. 29. Kararsızlık bildiren cümleler. Bu da kararlılığın tam tersi olacak. Herhangi bir konuyla ilgili olarak karar verememeyi ifade eden cümlelerdir. Örneğimize bakalım. Tiyatroya mı gitsem, sinemaya mı gitsem? Bakın bir seçenek yapamıyor aralarında, bir seçim yapamıyor. Tiyatroya mı gitsem, sinemaya mı diye iki seçeneği var. Bu da kararsızlık bildiren cümlelerimize örnektir. 30. Eşitlik bildiren cümleler. İki veya daha çok şeyin eşit olması <laughs> iki veya daha çok şeyin eşit olması durumunu ifade eden cümlelerdir. Hemen örneklerimize bakalım. Elmayı tam ortasından ikiye böldü demişiz. Hemen çizelim eşitliği bildiren kısmı. Şuradan. Elmayı tam ortasından ikiye böldü. Eşitlik bildiriyor. Tam ortasından ikiye bölmüş. Ve kazandığımız paraları yarı yarıya paylaştık diyor. Bakın eşitlik bildiren cümlelerimize bunlar örnek. Şimdi beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Bambi'nin de kusuruna bakmayın. Biraz ses çıkardığı için özür diliyorum tekrar. Bir dahaki sefere odamda artık Bambi'nin olmamasını sağlayacağım. Bu seferlik böyle olsun. Hepinizi öpüyorum. İyi günler. İyi çalışmalar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Öptüm sizi.